Hepinize merhaba.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz biliyor musunuz? Gülmeme challenge. Bu çirkin saçımla. Ee, Mert'le beraber
İki sene sonra. İki sene sonra.
beş sene sonra ee, acı biber cezalı. Başlıkta da gördünüz zaten. Biliyorsunuz zaten konsepti, şu an içeriye hakimsiniz.
Aynen.
Ee, nasıl ya karışık çerez videoları izleyeceğiz.
Evet.
Mert hemen <laughs> İlk şaka. Başlayacağız. Gülen acı biber. Ya böyle şu, şunu yapsam bile okey.
Gülen acı biber.
Anladın mı?
Oha, o kadar mı?
Evet. Böyle durman lazım.
Bu
O yok.
nasıl yok kanka?
Ya hayır, o olabilir.
Mimik oynar da.
Mimik oynarsa iyi on işte.
Ha, böyle mi durmam lazım?
Hı hı. Neyse. Gel başlayalım.
<laughs>
iki, dört, altı acı biber var. Bakın acı biberlere bak.
Bunlar bayağı acı bu arada.
Yo bayağı acı değil de Kürt biber.
Dedenin turşudan.
<laughs> Dededen.
<laughs> Dede, dededen.
Neyse başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Bir dakika.
Sen demedin ki oğlum Mert'le beraber video çekiyoruz şöyle böyle falan.
Ne gerek var oğlum?
Tanıtmadın beni kanka.
Beni de tanımıyorlar.
Tamam o zaman devam et.
Herkes beni Copnus olarak biliyor.
<laughs>
Adım bilen yok.
Hadi go.
O zaman şey olsun ya.
E, olsun kanka.
Benim gülüm benim gülümseyesim geliyor.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Şimdi komik değil bu. Dur bekle. Komik değil ama senin tipine güldüm. Acı değil demiştin.
Acı mı?
He.
Tamam. Buraya gitti.
Linke getirdi reis. Bunu da kapattım. Testereyi de aldı. Aha kovalıyor. Bunu izlemiştim.
Her gün aynı. Oo.
Bu arada gerçek değil. Yani yayın şey yani.
Brixton bully, slide with a body, man, hold two from the woody. Shiru gangster, niggas know.
You gotta tell us where your base is.
<laughs> Bir ikimiz de güldük ya. İkimiz de yiyeceğiz mi?
Evet ama ben senin gülüşüne gülüyorum.
Kanka çok acı.
Bir, bir şey diyeyim mi? En küçüğünü vermiştim bile.
Kanka aşırı acı. İlk önce sen yiyeceksin.
Tamam fark etmez.
Ben sana yedireceğim. Al ye hepsini.
Acıymış.
Gerçekten çok acı kanka.
Bak küçük veriyorum sana.
Bak sen küçük veriyorsun diyorsun da. Kanka bu acıdır.
Al fark etmez. <laughs> Şunu vereyim kanka.
<laughs> Tamam tamam bunu yiyeyim. <laughs> Dur şunu yiyeyim. Tamam.
<laughs> İyi mi? Tamam. Daha gülmem bu arada. Bir daha yemem.
Geldim yine mahalleye.
Ses geliyor mu bilmiyorum ama yandan şu sesler geliyor. <sighs> Ah. Ah. <laughs>
Çok acı oğlum.
Bunu yemiyoruz değil mi?
Hayır.
Yiyelim. Kuralları ihmal et.
Bu senin evde de oluyor mu?
<laughs> You bastard. You bastard. Nasıl yetmez ya? Nasıl yetmez baba? Şaka mısın ya? Bunun yetmemesinin mümkünatı yok.
Sen gülüyorsun kanka.
Kanka gülmedim. <laughs> Vallahi gülmedim.
Sen gülüyorsun ya.
Vallahi gülmedim oğlum.
Ya vallahi ağzını açık.
Be bekliyorum oğlum böyle.
Ağzını aç. Böyle var derim bak. Bu var derim de.
Kanka ağzım yanıyor. <laughs> Şöyle kanka bak.
Böyle bekliyorum bak. Böyle bekliyor yemin ederim.
Dur bir saniye bekle.
İyi tamam al.
Ağzım yandığı için şöyle yapıyorum.
İyi tamam hadi bakalım.
Bak oğlum kameradan bak.
Oğlum videoyu mu izleyeyim kameradan mı?
Çok çok acı kanka vallahi acı yemin ederim. Şampuan doldu. Fatih Terim bizi söyler misiniz? <laughs> Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Osuruk sesine gülmeyen insan var mı?
Ben komik değil. Gülmedim.
Ağzım su yok.
Oha.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın.
Ne alaka?
Better prepare to get laced because they're gonna taste my.
Oy.
Üf.
Oy, ne yaptın hocam?
<clears throat>
Тігдік шабамын. Байдың, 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 байдың қызын.
Bu doğru bu arada.
O que que tá fazendo?
Bu sen değil mi?
Kaşını kesiyor ha. Oy, kaşını kesiyormuş.
Ya kurgu bu arada.
Nasıl kurgu? Bu da mı kurgu?
Vuracak mı Deagle'ı? Ne olacak?
Deagle'ı vurdu. Adama busuyor büyük ihtimal. A W P veriyor adama. O da başkasına vurdu.
Oy.
Ya osuruk sesine gülüp buna gülmüyorsun ya.
Bir tekrar etsene videoyu. Seni bir şey gitsin.
Evil Empire, laughing all the way to the
Kılıçdaroğlu. Bang.
Of yavaş yavaş. Oy drop drop.
Bu adam harika bir adam.
Ranem be.
Ranem.
Çok zayıfladı ya.
Çok çok iyi. Oy, Ball is Life.
Hmm.
Harika.
Altınlarım vardı bitti mi?
Değil mi?
Dolarlar eurolar gitti mi?
Hı hı.
Onu ben de yaparım. Ama biliyorum biliyorum.
Saldıracak gibi.
Tüh. <laughs> Yarısını yiyeyim.
Yok kanka ye.
Yarısını yiyeyim kanka.
Ye kanka ye.
Kanka ağzım yanıyor.
Erkeklik yok.
İyi tamam, yarısını ye. Zaten yediğin küçükler de küçükler gibi düşünebiliriz.
Oğlum tipim nasıl?
Yaklaş kameraya. Yaklaş bir.
Kanka çok kötüyüm ya.
Yaklaş bir. Yaklaşık da hadi.
Diğer şeyde zaten çok gülüyorum ya. Saçma bir şekilde gülüyorum.
Komik değil bu.
Çok gülüyorum. Çok mükemmel komik değil ya. İzleyenler mallar buna mı gülüyor falan diyecek.
Peki ya bu?
<laughs> Bir şey diyeceğim. Senin tipine güldüm. Bir şey... Devam et.
Şu an. Yazı değil de güldürmeye çalışıyorum. Yediye.
Okay, I started recording. You can go whenever. <laughs>
Çek.
Ananı sikeyim.
Oh, his character lies.
Oo! Çok kötü, çok kötü. Kırıldı şu an.
Topuklarım ağrıyor.
Of.
Sen bilirsin. Prenses.
Yo yo M. Ağzını açık sürekli. Ha, yanıyorsun diye mi? Bu düşecek gibi ya. Anan.
Dilime baksana.
Ne oldu?
Dilime yanıyor. Evet.
Bu kedi aynı ben de oldu.
Abi şey değil mi? Odandan ışığı kapatırsın. Artık yürümez. Artık koşmaz.
Oy.
Düşünüyorum bir şeyler de o değildir inşallah. İyi bari tamam. Kanka ağzım çok kötü yanıyor. Çok kötü ağzım yanıyor.
Niye
Erkeklik yok.
gülersen bir daha yersin.
Çok çok yanıyor yemin ederim.
Ne yaptım biliyor musun? Dedim ki bak biberler acı değil. Sen acıymış gibi yap dedim.
Yemin ederim çok acı.
Acıymış gibi. <laughs> Acıymış gibi yap dedim.
Gerçekten acı mıydı? Şey yani. Bunu biliyor muydun?
Biliyordun şimdi. Peki kız koymuşlar. Ben komik video istiyorum dostum. Oy. Burada da canlı yayın açtılar.
Look at someone and wonder what is going on inside their head.
Kimin düğünü bu? Hayır. Ese, ese.
It's, it's Supra.
Bra.
You become yourself. You're not Supra. Bu kemerler bağlanın, abone olmayı unutmayın.
Değil mi?
Yes go. Oh, bitmemiş. Havalı videolar var bundan sonra galiba. Komik yok. Şöyle bir araban olmasını ister miydin?
Tam onu soracaktım da.
Şöyle. Of.
Ama orası severim. Oy.
Oy.
Kanka. Çok sıcak. Ne?
Evet güldün.
<laughs> Kanka sen çok sıcak olduğu için ben şey yaptım.
Ya o yüzden mi güldün?
Hayır.
Yesin arkadaşlar şu an.
Oğlum komik bir şey mi vardı?
Hayır gülmeyecektin işte bak.
Az önce video kapalıyken de şey yapmıştık.
challenge. Ch- Hayır kapalı değil açıktı.
Burada kom- komik bir video ki. <laughs>
Hala gülüyor.
Çok kötüyüm kanka, yemin ederim. Dilim uyuştu, çok kötü.
Oğlum
Kafam ağrıyor yemin ederim.
video tutar falan linç ederler seni. Bu ya yemiyor falan derler.
Sinirler ya. Çok yanıyor kanka.
Ha, bir daha gülersen affetmem.
Tamam hadi.
Hadi yeni bakalım. Hadi. Havalı videolar var galiba bundan sonra. Komik yok. Bu araba aynı ben.
<clears throat> Artık değişsek mi? Gül, gülmeme challenge falan yani.
Efe Uygaç'la <laughs> alakalı oğlum bu ortamda.
Hype ne alaka? <laughs>
Hayır tamam bunlar okey arkadaşlar. Efe Uygaç. Bu kim Jahrein?
Jahrein var mı?
Savaş Cebeci bak. Yok. Yok oluyor.
Komik öyle.
Ferit abi sıçacak altına. Bak biraz az orası.
Efe Uygaç'a bak, Efe Uygaç'a. Hadi biz sizinle gidelim artık.
Nasıl ya? Oy oy oy. Bitti. Bu kadardı. Kaç acı? beş beş tane yedin galiba.
Beş tane yemedim lan. Dört tane yemedim.
dört tane yedim. dört tane mahvoldum. Ben bir tane yedim. Yanıyor ama. Sıcak. Hadi şerefine bir tane daha ye. O kadar güldün gülmedin yaptın.
Kanka yok ya. <clears throat> Çok kötü.
O kadar güldün. Hayır bir, birer tane yiyelim.
Sen ye oğlum, sen ye.
Tam birer tane yiyelim, ben bunu yiyeyim. Sen ya, gülmedim.
Sen ben beş tane yedim kanka. Sen bir tane yedin.
Gül, gülsem yerdim.
Ye.
Bak birer tane var. Bitti arkadaşlar. O tabak bitti.
Ye ye hadi. Ye hadi.
Hadi sen. Hadi.
Niye hadi ye.
Hadi. Hadi.
Hadi at.
Hadi sen.
Sen ye kanka.
Hadi çak.
Hadi çek.
Al, al suyumu. Sıkayım.
Çok acı vallahi çok acı. Bir de bunun çıkışı da var kanka.
Hayır. <laughs> O ya baba bu. Ya aç artık.
Soğan getirsen daha iyiydi. Elma gibi yerdim yemin ederim.
Şu anda sıkıntı yok baba.
En azından C vitamini. Şey, antibiyotik falan. <laughs> C vitamini.
Şey <laughs> demir demir. Oo. Nasıl hissediyorsun?
O
Bak su mu hiçbir şey yok.
boğazıma kaçtı.
Ayran yok. Rol yok. Saçlara bak. Oy.
Kanka niye biz diğer YouTuber'lar gibi böyle sahte video falan çekmedik?
Sahte video işte. Neyse. Kapanışı yap. Abone ol.
Yamuldum oğlum, nasıl <laughs>
<laughs> Şeyde arkadaşlar abone olduğunuz için teşekkür ederim de.
He?
Abone ol. Yaklaş şuraya.
Arkadaşlar.
Ne düzgünce konuş arkadaşlar.
Ha. Arkadaşlar eee Copnus arkadaşımıza abone olun. Bol bol videolar gelmesi için bizi destekleyin.
Evet.
Sizin desteğiniz çok önemli.
Evet. Like atsınlar. Yorum yapsınlar. Senin kalleşçe gülüp gülüp yemediğin hepsine yorum yapsınlar.
Ben yorumlarda yazın lan.
Bu arada ben de gülmüştüm var ya birkaç defa. Zaten sen fark etmedin.
Heh.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay. Birkaç tane daha video çekeceğiz. Atarız sıra sıra. Geliyor. Oho.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات.